Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Çap Yayınları'nın çıkarmış olduğu kimya fasiküllerini inceleyeceğiz gençler. Konu anlatımlı soru bankası diye geçiyor. T Y T'si var, T Y T'si de var, A Y T'si de var gençler. Bu şekilde T Y T kimya birinci kitap, ikinci kitap, organik kimya, ondan sonra kimya ve elektrik, kimyasal tepkimelerde denge, modern atom teorisi, gazlar, enerji, hız, çözünürlük, sıvı çözeltiler, çözünürlük. Çok fazla fasikül var gençler, şu şekilde görün. Artık kaç tane fasikül var sayarsanız. Uzun bir konsepti var gençler. Hepsini birleştirince bayağı uzun bir kitap çıkıyor yani. T Y T kimyasından başlayalım. Ufaktan bakalım yani. Hepsine bakamayacağız maalesef. Video çok uzar çünkü. Arkadaşlar kitaplar fena değil yani. Konu anlatımları güzel. Sorular fena değil. Konu anlatımlarını göstereyim. Konu anlatımları gençler özet demişler ama yani pek de özet değil. Her şeyi değiniyorlar. Bu şekilde anlatımları var. Sonra örnek sorulara geçiyor. Standart sorular var. Ö S Y M tarzı sorular var. Açıklayıcı bir şekilde. Yine çözümleri de ufak ufak var. Ama çok çözümleri çok güzel değil yani. Şu örnek çözümleri. Onun dışında fena değil. Konu pekiştirme testleri var. Yine konu anlatımları var. Örnek sorular, konu pekiştirme testleri. En son konular bitince gençler acemi testlere geçiyor. Acemi, uzman, profesyonel testlere geçiyor. Bu şekilde. Her soruya değinmişler neredeyse gençler. Çoğu soru var. Uzun bir konsepti var yani. T Y T Kimya ikinci kitap mesela. Bu şekilde devam ediyor. Konular, karışımlar, karışımlar ayırma, asitler, bazlar. Konu anlatımları güzel, uzun. Sorular fena değil. Ama soru çözümleri maalesef gençler çok güzel değil. Ona haberiniz olsun yani. Organik kimyaya da biraz bakalım. Organik kimyası çok uzun diye ben çözmemiştim. Zaten çözdüm diye. Yine fena değildi ama biraz beni çok zorlamıştı organik kimyası. Bana biraz fazla gelmişti. Zaten çözdüm diye uğraşmadım yani. Onun dışında işte kimya ve elektrik var. Bu şekilde. Yine fena değil gençler. Zorlayıcı bir kitap. Beni kimyası çok zorlamıştı. Yani fiziği bu kadar zorlamadı beni, kimyası zorladı. Haberiniz olsun. Çok basit bir kitap değil yani. Video çözümleri de yani çok da güzel değil video çözümleri. Çap Yayınları'nın. Ona göre alın yani. Çözümler sizi pek mutlu etmez. Ama sorular güzel yani, fena değil. Bu şekilde. Bayağı sizi sıfırdan alıyor. Zirveye taşıyor yani. Şu profesyonel testler çok zor gençler. Aşırı zor. Uzman testler falan. Bence fazla olmuş. Yine de alabilirsiniz ama güzel yani. Oldukça zorlayıcı bir kitap. Beni çok zorlamıştı.
Bu şekilde. Hepsini göstermeyeyim. Yine enerji kolay bir konu. Çok zor değil burası. Tepkimelerde hız, enerji. Bunlar çok zor değil. Çözeltiler var mesela. Bu şekilde. Kitaplar böyle gençler. Fasiküller. Bir sürü fasikül var. Hafiften zorlayıcı. Sorular güzel. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.